Evet arkadaşlar, şu an ben yeni cam aldım. Bir de benim hesaptan, benim hesap çok var arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani bu hesap ister misiniz bilmiyorum ama bu hesap çok iyi. Fiyatı da iki bin falan derim, ben bilmem. Kazı da var. Evet, hesap böyle arkadaşlar. Yani nadir kostümler de var şu an. Anka Crow var, sonracım bu nadir kostüm bilmiyorum ama bu herhalde nadir kostüm. Hades Mortis var, bu var yani. Sonracıma bu var yani, bu çok iyi kostüm. Bir de bu var. Sonra da bu var. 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 Bir de bu var. Bu var. Bu var. Bir de bu var. Ve bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.